Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu çok beklediniz. Kore'ye nasıl gittin? Hangi belgeler lazım? Neden Kore'dekiler Türk insanları geri karşılıyor? Neden geri gönderiyor? Neden, ne yaptık biz? <laughs> Bunun hakkında çok soru sordunuz. Aşırı derecede soru geldi. Ve bunun ayrıyetten Kore'deki okuluna nasıl başvurdun? Dil okuluna nasıl başvuru yaptın? Nasıl kabul aldın? Neler yaptın? Hangi belgeleri topladın? Bunların hepsini bu videoda inşallah anlatacağım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Ben bildiğim her şeyi size vermek çok istiyorum. Çünkü bu benim için çok mutlu bir şey. Ben çok kişiye yazdım. Aşırı derecede kişiye yazdım. Tanıdığım tanımadığım, işte Kore'de olsun, Türkler olsun, işte yani bu konu hakkında bilgisi olacak bir kişilere yazdım. Ama çoğu kişi yanıt vermedi. Görmemezliği bile geldi. Ama birkaç isim çok yardımcı oldu. Tanımadığım halde bile yardımcı olan insanlar oldu. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Heyecanlandım birazcık. İlk olarak Kore'ye nasıl geldim? Kore'ye gelirken gerekli olan belgeler. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Gri listeye alındığımız için biz Kore'ye girmemiz çok da kolay olmuyor. Özellikle Türk pasaportlular için. Çünkü Suriyeliler Türk pasaportlu olup Kore'ye kaçak bir şekilde giriyorlarmış ve Kore'de kaçak bir şekilde izinsiz çalıştığı için bunlar tespit edildiği için sınır dışı ediliyormuş. Ve sınır dışı edildikleri için de pasaportları Türk pasaportu olduğu için de biz de şey oluyoruz, yani <laughs> o konuma giriyoruz maalesef. İlk önce şey istiyorlar, online bir vize istiyorlar. O vizede Keta onayı. Ben böyle dosya yaptım. Siz de büyük ihtimal hani gelen olursa dosyalasın. İlk olarak Keta. 80 lira bir ücreti var. Keta'ya başvuru yapmanız için bütün bilgilerinizi giriyorsunuz. Hangi bilgilerinizi giriyorsunuz? İşte pasaport bilgilerinizi, kalacak yerinizi, uçak biletinizi, her bütün bilgilerinizi ya. Bütün kalacak yerinizin adresini, onu bunu, işte amacınız, Kore'deki amacınız ne? Bütün bilgilerinizi onlar istiyor ki hani bir sorun çıkmasın. Sonra uçağınızın koltuk numaranız belli olduğu zaman Q-code, QR kod istiyorlar. QR kodu da çıktısını mutlaka alın. QR kodum benim böyle. Ben çıktısını aldım. Mesela Kore'ye geldikten sonra uçaktan iniyorsunuz. Direkt bir sıra oluyor. O sırada QR kod sırası. Direkt bunu gösterdim ben. Tamam geçebilirsin dediler. Ama mesela çok fazla insan yoktu. Orada bir sürü belge doldurdular. Bir sürü işlem yaptılar. Yani zaman kaybı. Onun dışında Kore'de biliyorsunuz Covid hala ciddiliğini devam ediyor. Bu yüzden 3 tane aşı olmanızı istiyorlar. Ay.
Eğer 3 aşı olursanız kanıtlarsanız, yani şöyle bir belge, nasıl göstereyim? Yani şu şöyle bir belge. <laughs> Yani aşı olduğunuza dair işte 1, 2, 3 aşı olduğunuza dair karantinaya girmiyorsunuz. Ama Kore'ye geldikten 3. gün sonra PCR testi oluyorsunuz. PCR testinde bakıyorlar. Ben oldum, negatif çıktım çok şükür elhamdülillah. Sonra sizden şöyle bir PCR testi sonucu istiyorlar. Negatif olması lazım. Bunu uçağa binerken, yani İstanbul Havalimanı'ndayken ketanızı kontrol ediyorlar. PCR testinizi kontrol ediyorlar. İndikten sonra bunların hepsini kontrol ediyorlar. Didik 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 didik. Şöyle şimdi aşama aşama anlatıyorum bu belgeler. Bunun bu kadardı bu belgeler. Şimdi uçağa biniyorsunuz. Bu belgeler kontrol ediliyor. Uçağa bindiniz. Kore'ye geldiniz. Uçaktan indiniz. Şu an Kore'desiniz. Hayal edin. Ay, çok güzel. Kore'de uçakla indiniz. İlk önce QR kodunuza bakıyorlar. Ay. QR kodunuza bakıyorlar, kitabınıza bakıyorlar, her şeyinize bakıyorlar ve oradan en son işleme gidiyorsunuz. En pasaport işlemine. Pasaport işleminde bir sorun yok, fotoğrafınızı çekiyorlar. Sonracığıma direkt Türk pasaportu olduğum için beni hop başka bir bölüme sorguya aldılar. Başka bir odaya. Orada birazcık bekledim. Tek ben değilim. Yabancılar falan da vardı. Ve benim dışında birkaç tane daha Türk vardı maalesef. Çok tuhaf hissediyorsunuz. Hani sorgu alırken bana dediler hani ne için geldin, neden geldin, kaç gün kalacaksın. Hani her şey, mesela sakin olmanız lazım. Çünkü benim her şeyim tamdı. Beni karşılayacak kişi de hani kesindi. Söyledim, beni arkadaşım karşılayacak, şu şu isimde, şu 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 şöyle böyle. Aramışlar, konuşmuşlar. Çünkü şöyle neden arıyorlar? Bazı insanlar internetten buldukları numaraları yazıyorlar. Bazıları çakma numara yazıyor. Bazıları hiç tanımadığı bir insan internetten bulduğu numaraları yazdıkları için. Yani Kore maalesef Türkiye gibi değil. Türkiye'deki adamlar geliyor yurt dışından, hiçbir şey yok. Ama Kore ülkesine alacağı vatandaşın neyi, neyci, neymiş, ne iş yapıyormuş, bunlara yani her şeyine bakıp bu çok güzel. Mükemmel bir şey yani hani bütün ülkenin böyle olması lazım. Sonra işte o sorgudan sonra sorgum böyle bir 5-10 dakika falan sürdü. Çok uzun sürmedi. Sonra tabii arkadaşımla konuştukları için, benim zaten her şeyim tam olduğu için, yani yalan konuşulacak bir şey olmadığı için ben girdim, valizimi aldım, çıktım ve Kore'ye geldim.
Ay, birazcık geriliyorsunuz. Ben hiç gerilmedim, bilmiyorum. Her şey de kolay bir şey. İlk defa yurt dışına çıkıyorum. Hani hiçbir şekilde gerilmedim. Sakin olmanız lazım. Yani sonuçta buraya kaçak gelmeyeceğinize göre her şeyiniz tamsa hiçbir sıkıntı, dert, tasa masa yapmanıza gerek yok. Onun dışında şimdi ikinci konuya, Kore'deki okuluma nasıl başvuru yaptım, nasıl kabul aldım. Ben burada dil eğitimi almak istiyordum. Çok hani biliyorsunuz, belki beni tanıyan tanımayan, yeni tanıyan, yeni takip eden insanlar vardır. Benim dedem Kore gazisiydi. Ve ben Kore'ye gelmeden bir hafta önce falan dedemi ziyaret ettim. Ve Kore'ye geldikten bir iki hafta sonra dedem vefat etti. Yani Allah mekanını cennet etsin. Yani dedem çok istiyordu. Yani hani çok istiyordu benim hani Kore'ye gitmemi, hani bir şeyler yapmamı ve ben Kore'ye geldikten birkaç hafta sonra vefat etmesine yani çok üzüldüm. Hani mezarına gidemediğimi falan. Ama onu yani şöyle düşünüyorum. Benim Kore'ye gitmemi beklediğini düşünüyorum. Yani buna bağlıyorum. Tekrar mekan cennet olsun. Çok çok iyi birisiydi. Ondan sonracığıma okula buraya geldikten sonra direkt okulun istediği belgeleri hazırladım. Okulun belgelerinin hepsini hazırladıktan sonra okula verdim. Ay, birazcık şey oldum, kusura bakmayın. Okula bütün belgeleri verdim. Okul sonra bana mail attı. Interview yani röportaj yapmak istediğini. Kore'de zorunluymuş bu röportaj. Kendinizi ya Korece ya da İngilizce tanıtmanızı istiyorlar. Sağ olsun arkadaşım da yanımda durdu. Kendimi daha ifade edebilmem için. Görüntülü konuştuk Skype üzerinden okul görevlisiyle, benden sorumlu olan kişiyle. Tanıttım, her şeyi soruyorlar. Neden bu okulu seçtin, ne için, ne yapacaksın, işte dil okulundan sonra üniversite okumayı düşünüyor musun, işte ne okursan hangi bölüm okumak istiyorsun, işte hedefin ne, mesela üniversiteyi bitirdin, ne yapacaksın, burada Kore'de mi devam edeceksin yoksa ülkene Türkiye'ye geri mi döneceksin falan da falan bir sürü her şeyi soruyorlar. Aklınıza gelmeyecek şeyleri soruyorlar. Ben de her şeyi söyledim takır takır ve sonra hanımefendi okula kabul edildin dedi. Sana bir haftaya kadar belgelerini atacağız dediler. Kabul mektubunu falan. Aşırı derecede mutlu oldum. Kalbim böyle küm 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 etti. Sonra bir hafta bekledim. Bir 6 gün sonra ödemem gereken şeyler vardı. Bunu TikTok hesaplarımda zaten videolarını çekiyorum, atıyorum. Onu gönderdiler. Onu ben işte parayı yatırdım, şey yaptım. Sonra bir hafta sonra da benim vize, hani vize değişmem. Şu an ben şey vizesi B1 normal ziyaret vizesindeyim. D4 vizesine çevrilecek benim vizem. Bunun için de bir hafta sonra da yine bir hafta daha bekleyeceğim. Okul Daha resmi bir evrak verecek. Yani okul belgem olacak. Onun dışında bir de broşür vereceklermiş. Onu tam anlayamadım. Okul broşürü. O belge aldıktan sonra burada göç idaresine gideceğiz ve başvuru yapacağım. O da artık ne zaman vizem değişir bilemiyorum. Vizem değiştikten sonra da videosunu çekeceğim. Onun hakkında da video çekeceğim. Kesinlikle bildiğim her şeyi size aktaracağım. Sonra okul böyle oldu. Okulda onaylandım. Bütün işlemlerimi şu an bekliyorum. O diğer belge atmalarını. Ve şeyi çok soruyorsunuz. TikTok'ta çok fazla şu soru soruldu. Kore'de neden hani İngilizce veya Korece bilmek zorunda mıyız? Şöyle bir şey var. Ben kendime örnek göstereyim size. Korecem çok iyi değil. İngilizcem de aşırı derecede iyi değil. Ama kendinize inanın, güvenin. Sizden şey beklemiyorlar. Hani böyle dört dörtlük. Mesela ben röportaj yaparken kendimi Korece tanıttım. Alfabeyi bildiğim için, yani kelimeleri de bildiğim için okuyabildim ve çok şaşırdı. Sadece metni okumadım. Metni okudum. Dedim hani ben böyle böyle metin hazırladım, okuyabilir miyim? Okuyabilirsiniz. Okudum, çok şaşırdı. Korece biliyor musun, belgen var mı diye sordu. Dedim hayır dedim, belgem yok. Dedim, işte çok şaşırdı, işte sordu hani nasıl öğrendin şöyle böyle. Ablam sağ olsun. Benim ablam da çok seviyor. Kore'ye çok gelmek istiyor, okumak istiyor. Yani onun da hedefleri var. İnşallah ona da nasip olur. Hatta isteyen herkese nasip olur. İlla Kore olmasına gerek yok. Başka ülkelerde olsun. Yani istediğiniz neyse Allah inşallah kabul etsin yani. Hani çok isterim insanlar. Çünkü ben çok bekledim, çok uğraştım. Yani kaç sene, 3-4 senedir, 5 senedir. Yani ben bundan önce Kore Gazi Torunlarına burs vardı. Ona başvuracaktım. Maalesef ilki benim hatamdı. Çünkü başvuru tarihini kaçırmıştım. Çünkü çok araştırdım. Herkese yazmıştım. İkincisinde de maalesef haksızlığa uğradım. Yani hani onun dışında pes etmedim. Hiçbir şekilde pes etmedim. Yani bu seneye kısmetmiş, buraya kısmetmiş, buna kısmetmiş, hayırlısı buymuş diyorum. Siz de sakın ama sakın yılmayın. Aa niye şimdi olmuyor, ben çok istiyorum ama olmuyor demeyin. Allah bir gün o kapıyı açacak, emin olun yani hani. Onun dışında da bu videoda hani yorumlara yazarsınız. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olun. <laughs> TikTok'ta yeni yeni devam başladım. Yeni yeni devam ediyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Onun dışında sormak istediğiniz şeyleri kesinlikle çekinmeden sorabilirsiniz. Yani elimden geldiğince bildiğim kadarıyla araştırarak cevap vermeyi düşünüyorum. Yani kendinize çok iyi bakın. Kore'ye gelecek olup veya Kore'de olanlara başarılar diliyorum. Hayatınızda başarılar.
Fighting yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kendinizi geri plana atmayın. Size yapamazsın, senin neyin var ki, neyin umudun var ki, yapamazsın, sen başaramazsın, sen kimsin ya, Kore'ye gideceksin falan diyenlere bir şey yapardım ama neyse. Yapın yani hani. Ben susmayı tercih ettim. Sustum ve şu an başardım. Bu videoyu çekiyorum. Şu an Kore'deyim. O kişilere cevabım bu. O yüzden çok mutluyum. Siz de hedefinizden kesin hedefiniz ne olursa olsun pes etmeyin, yılmayın. Buradan <laughs> aileme de çok teşekkür ediyorum. Yani bir ay falan oldu. Sürekli konuşuyoruz. Ama işte aile, özlem çok fazla. <laughs> Çok özledim onları. Şimdi dil kursuna başlayacağım. Ay. Yine bu konuya çok girmek istemiyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan şeyleri bana sormaktan kesinlikle ama kesinlikle vazgeçmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay dur şunu bir öldüreyim de şunu öldürmeden kapatmayayım yayını. Çok sivrisinek var ve bu şu elektrikli, bu çok güzel bir şeymiş. Yani o kadar çok sivri var ki. Hatta şunu söyleyeyim, durun konusu açılmışken. Kore'ye ilk gelecek olanlara şöyle bir özellik söyleyeyim. Şöyle bir kural yani. Kesinlikle sivrisinekler için krem alın vücudunuza, losyon alın. Çünkü çok fazla sivrisinek var. Benim her yerimi ısırdılar. Her yerimi. İlk geldiğim gün 2-3 gün hatta bir hafta boyunca var ya. Şimdi bacaklarımı gösterdim ama gösteremem. <laughs> Müsait değilim. Her yerim ya. Kolumda yine gitti. Her yeri bakın. Her yerim. Kesinlikle Kore'ye geleceksiniz. Bunun hakkında da video çekeceğim. Kore'de yapılması gereken 10 şey falan diye. Kesinlikle yani mutlaka mutlaka tedbirinizi alıp da gelin. Ve terlikle gelin ya. Ben terlikle geldim. Terlikle dolaşıyorum. Çok kasmıyorlar bu ülkede. Çok rahatlar. Çok saygılılar. Aşırı saygılılar ya. Ya bildiğiniz Kore dizileri, K-dramaların gerçekleşmiş hali yani hani. Ben Daejeon'da kaldığım için öyle bir kavga mavga polis olayı falan görmedim. İnşallah da görmem. Çok rahat bir ülke, çok güzel, çok tedbirli, çok saygılı. Her şey yerli yerinde, kurallara uyan bir ülke. Korna basmıyorlar kesinlikle. Yerde çöp görmüyorum. Neyse bu konulara girmek istemiyorum. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. <laughs> Konuşunca konuşasım geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz, beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.